Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Şu an neredeyim? Ee, kurbanlığa geldim. Hedefimiz kurbanlık almak bir tane. Bu arada tekrardan e, hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bakalım burada seçimimizi yapabilecek miyiz? Yapamazsak başka yere gideceğiz. Ama buradaki görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim. Geçelim.
Atıyorum ha. Atıyorum ha.
Öyle yapma oğlum, öyle yapma. Elinden Allah Allah korusun elinden bir düşer. Esila merhaba.
Ne oğlum ya?
Nasılsın? Çok güzel olmuşsun bugün. Gerçekten çok güzel olmuşsun ya. Elbiseli, elbisesi de on numara, bayramlık elbisesi. Şuraya bak. Hepsi uyumlu. Pembe pembe değil mi? Şu an kurbanlık alanındayız.
Benim buraya. Buraya ne hale gelmişim?
Oğlum sen, senin kafan mı iyi? Ben anlamadım ki, şuraya bak. Ayakkabıdan tut çorabına kadar beyaz. Güzel bir koyun bakayım. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, koyunumuzu aldık. Fazla uzun sürmedi.
Hemen çekil bunu da o tarafa sıraya.
Arkadaşlar.
Tamam sırayla abiler geç.
Kesime geçti hayvan. Hemen şurada ileride kesimi yapılacak. Allah kaza belanın önüne koysun inşallah. İnekleri de görelim ya. İnekler hep satılmış. Acaba gitti mi yoksa satıldı mı?
Amca inekler ilk gün yapılmak gerekiyor.
Değil mi? Maşallah.
Uf amca orada bir tane var var ya. Şuna bak şuna şuna şuna.
Hangisi?
Boğaya bak.
Oo.
Dev gibi bir şey.
Harbiden çok büyük. Nasıl bakıyor sert sert.
Nasıl bakıyorlar bana arkadaşlar? <laughs> Vallahi dalacaklarmış gibi bakıyorlar.
Baba dursana.
He?
Sen de gel gel.
Korkuyor ha.
Hayır benim üstüm beyaz, ondan korkuyorum.
<laughs> Yemin ederim korkuyorsun.
Üstüm bembeyaz. Madem böyle geldim ben de böyle.
Baba baba kafayı nasıl yapıyor görüyor musun?
Şşş bro sakin ol bir. Siz hepiniz Johnny Garcia. Şu adı ne? Şuna baksana nasıl bakmış ben. Sen bak.
Şu çok iyiymiş ya.
Ne bize bak.
Şu çok iyiymiş. Şuraya bak.
Rahat altı yüz elli yedi.
Büyüğüne bakın arkadaşlar ya.
Lan buraya bak. Mumu. Kafası rahat bir tane kuzu getir aynıdır ha.
Yemin ederim öyle harbiden ya.
Gel gel.
Bir abi ya. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben bunu aynı odada kalmam.
Bismillahirrahmanirrahim. Çelo. Bu rahat. Rahat beş yüz milyar vardır ha.
Ya tabii beş yüz var.
Harbiden beş yüz milyar vardır.
Amca şu an şu an tartıya koysan sana getireceği en düşük şey,
Ulululululu. Bismillah. Gördün mü hareketi?
ben seni tanımıyorum.
<laughs> Sen seni tanıyor hele. Bu beni tanımıyorlar. <laughs> Maşallah sana ya.
Şu an rahat yedi yüz elli kilo çeker bak rahat.
He, ne yedi yüz kilo? Bir ton var rahat. Daha fazla. Bir ton var oğlum. Çok büyük kafa.
Bro bana öyle bakma seni var ya. Bağlısın.
Gördün mü nasıl yaptı?
Yaptı böyle bir üfledi.
Burayı yıkar ha. Bak bak bak.
Baba baba mama dese bana bak.
Hareketlere bak.
Bu, bu bizi tanımıyor.
Oy loy loy loy. Bismillah. Yıkar burayı var ya, burayı yıkarsa bizi mahveder ha.
Bence en korkunç inek nedir biliyor musun?
Bu çok, bu çok büyük ya.
Siyah. Siyah siyah.
Siyaha baksana zaten. Maşallah. Lan nasıl bu kadar büyüdü arkadaşlar ya? He?
Sana bir söyleyeyim mi? Eğer ki on sondaki çok büyük gibi geliyor. En sonda bir tane var ama hepsi aynı yani, aynı renk.
Çok büyükler ya.
Buradakiler büyük.
Harbiden büyükler.
Momo. Kafa bu kadar.
Güzel.
Bak siyah yatıyor orada.
Allah'ım bu nedir ya? Reza serseri ya. Oh, bak, bak. Geri çekildi ya. Atacak kendini.
Bir de o kahraman ötke.
Vay baba baba nasıl işiyor bak bak.
Dilini şey yap.
<laughs> Oo, mandadır bunlar Emir. Or oradakiler manda.
Manda mı? Manda mı?
Vallahi manda.
Nasıl manda?
Manda arkadaşlar.
Ya gidelim o tarafa.
Bakın o mandaların yanına götüreceğim sizi de.
Ya biz nereden geldik?
Allah Allah.
Selam aleyküm, manda sizsiniz. Manda, manda ne fark var?
Manda şey var ya hani bu da, e, sigaret nedir?
Tamam biliyorum biliyorum. T R T belgesellerde falan olan değil.
Bu aslanların atladığı, yakaladığı şeyler. Onlar işte.
Tamam da ne fark var? Evet, bu çok yaklaşıyor ha, bunu öldürürüm.
Ulo, Sümilo nasıl yapıyor? Çok ürkekler arkadaşlar, yakınlaştırmıyorlar. Bana bak.
Bunlar küçük şey. Bunlar max elli k falandır ha.
Bunlar köydeki inekler herhalde.
Tamam bunlar elli k. Hayır bunlar daha yavru ancak.
He?
Bunlar yavrudur ya.
Ama küçükler. Valla serseridir ha. Bu tam dövüşçüdür. Ya bozlar var arkadaşlar. Dur bakalım belki kaçak da vardır. Valla bak burada bir sürü yaboz var.
Var da kaçak.
İlk defa bu kadar büyük öküz sürüsü görüyorum diyebilirim harbiden. <laughs> Çok fazla büyükler ya.
Hayır zaten. Bak bir de burası öküz yeri değil. Burada daha çok e, küçük baş satılıyor.
Gerçekten çok çok fazla büyükler arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz.
Ama var ya bak karşı tarafta inek yeri var diye biliyorum. Şu var ya şu tarafta olan. Orada inek yeri var. Bir de oraya gitsek var ya.
Maşallah ya. Çok iyi beslemişler.
Baya baya.
Benim de aslında hayalim bu tarz böyle bir şey de. Böyle gideyim köye.
Her gün hayalin değişiyor senin.
Gideyim köye. Oh, ineklerim, kuzularım, ördeklerim, kazlarım, tavuklarım, kuşlarım.
Bizimkiler nerede?
Onlar ileride.
Eee eteği bok oldu.
Yo olmadı ki, bizim eteğimiz temiz.
Yok bok oldu.
Temiz bizim eteğimiz. Annem gelmiş, alnında bir şey var diyor, elindeki kanı görmüyorum sanki. Bana şöyle yaklaşıyor bak.
<laughs> Nasılsın, iyisin? Ee, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Seni çekiyor mu bu? De beni çekme.
Etler parçalanıyor. Lop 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 lop. Gençler ne yapıyorsunuz gençler? Bir tanesi kırmızı çıktı ya. Harbi kıpkırmızı, şuna bak. Bir tane gri, bir tane kırmızı. Verdizoların yavruları çıkmış. Baba yemek veriyor. Ondan sonra bunların yavruları çıktı. İnşallah ölmemiştir. İstanbul'un bir de bunun. Ondan sonra bunun yavruları çıktı.
Bunlara bakıyorum. Şeyin altında mıydı? He, ıslanmış altı ondan dolayı. Maşallah yavrular büyüyor artık. Bak. Yavrular yuvalıktan çıkmaya başlamış. Dişi tekrar yumurtlamış. Onlar da çok yoruldu ya. Hı hı. Aras yavru da büyüdü. Yumurtladınız mı lan? Yok. Tiplerin yavruları çıktı mı acaba? Onlar bugün yarın çıkacak herhalde, öyle gözüküyor. Onlar da her iki yumurtasını yaptılar arkadaşlar. Dişi ufak bir toparladı ama bir şey olmaz. Kendine gelecek inşallah. Yavrular artık büyüdü, kocaman oldu. Buraya fazla rahatsız etmeyelim. Aslanlarım ne yapıyor aslanlarım? Aslanlarım ne yapıyor aslanlarım? Böyle.
Oraya gitmiyorum.
Değil mi?
Oraya.
Niye ki?
Abim bana bak.
Sen ne oldu sana lan, full beyaz giydin?
Böyle her bayram farklı. Mesela geçen bayramda full siyahtı, öbür bayram kırmızıydı. Bir renk renk geçiyor.
Allah Allah.
Takıldım.
Böyle bir şey mi var, sistemi mi var?
Bakıyorum üst alt üst yani üstlerim böyle yani alt üstü beyaz seçince diyorum bari diğerleri de beyaz olsun.
Allah Allah.
En mantıklısı.
Zaten her zamanki gibi telefon hastası. Böyle.
Yoruldum ben, ne yapayım yani?
Kerem'in hayatı telefon. Sanki taş taşımış.
Doğrudur.
Alacaların her iki yavrusu çıktı mı arkadaşlar? Öyle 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 öyle. Oğlum bu sen niye öyle? Yavru büyümüş. Yavru büyümüş. Tip bu. Kara tiplerin yavrusu. Bölük ne yapıyor bölük? Yakaladım kaçak nerede? Harbi yakaladım kaçak nerede lan? He? Vallahi yok. Altlara mı girmiş? Lan yakaladım kaçak yok.
He? Yakaladım, kaçak yok. Kümesin içine komple baktım ama kuş yok. Bu kaçtı mı arka acaba? Ola gitmiş de olabilir. Harbiden yok arkadaşlar, ben aradım aradım bulamadım. Neredeymiş?
Son kafamı da vurdum. Üç. En son bölmede.
İçine, a, içine mi girmiş?
Ha, solluğa yat.
Tamam o zaman geç. Lop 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 lop.